Barış TV'den herkese merhaba. Astroloji Rehberi'nde uzman astrolog Zeynep Hansoy ile birliktesiniz. Bugün 28 Eylül Pazar günü. İnşallah hepimiz için son derece güzel, neşeli bir hafta olur. Bu hafta programımızda çok önemli konulardan bahsedeceğiz sizlerle. Bir Merkür Retrosu geliyor önümüzdeki zamanlarda, bu hafta onu konuşacağız. Bir de Ekim ayında, 8 Ekim'de bir dolunay var. Bunun üzerine konuşacağız, Koç burcunda gerçekleşen. Bunların hayatımızda etkileri neler, bizi hangi alanlarda etkileyecek, nelere sebebiyet olacak? Bunlar üzerinden kısa kısa konuşmalarımız olacak. Hem de burçlar hakkında acaba nasıl etkileri olacak, bunları birlikte inceliyor olacağız bu haftaki programımda. Şimdi ilk başta birazcık Merkür Retrosu kavramını açalım. Çünkü çok fazla soru geliyor bana bu konu hakkında. Özellikle danışanlarım olsun, takipçilerim olsun, mutlaka çoğu izleyicimiz de olsun. Acaba Merkür Retrosu geliyor, bu hafta neler olacak, bizi neler bekliyor? Çok fazla soru geliyor bu konu hakkında. Dolayısıyla ben bu konuda birazcık size bilgi vermek istiyorum. Terazi burcundaki Merkür Retrosu 4 Ekim'de başlıyor. Peki neler bize getirecek? Bunun üzerine birazcık konuşalım. Şimdi öncelikli olarak geri giden gezegen kavramından bahsedeceğim ben sizlere biraz. Gezegenler geri gittiği zaman ne oluyor? Bu hani retro bize neler getiriyor? Bunlar hakkında birazcık bilgimiz olsun istiyorum. Zaman zaman dünyadan, yer küreden baktığımız zaman bir gezegenin geri gittiğini düşünürüz bizler. Gözlem sırasında bu şekilde görürüz ama aslında işler böyle işlemiyor. Merkür'ün yörünge hızı dünyadan gözlendiği zaman yavaşlıyormuş gibi gözükmekte. Dolayısıyla bu zaman diliminde bizler yerküre bakışlı olarak sanki Merkür gökyüzünde ters gidiyormuş gibi görebiliyoruz. Bu sebepten ötürü biz de diyoruz ki gezegen ters hareket ediyor. Eyvah, şimdi ne yapacağız? Peki retrolar bizim için neler ifade ediyor? Birazcık bunlar üzerinden sizlerle konuşalım. Retro gezegenler normal şartlar altında bir takım eskiyen konuların, daha önce bizim ilgilenmediğimiz bir takım geride bıraktığımız olayların tekrar gündemine gelmesiyle sonuçlanabilecek olayları bir araya getiriyor. Neler olabilir bunlar? Çok sık duyduğunuz şeyler aslında. Telefonlar bozulabiliyor. Genelde böyle söylüyor arkadaşlarımız aslında, meslektaşlar. Telefonların bozulduğunu çok sık duyuyorsunuzdur. Belki bilgisayarlarımızı yedekleyelim, işte bilgilerimiz kaybolmasın. Evraklarda, yazışmalarda son derece dikkatli olalım. Bir takım karışıklıklar söz konusu olabilir şeklinde pek çok şey duyuyorsunuz. Peki bunların gerçekliği var mıdır? Bunlar hakikaten bizim hayatımızda ne kadar etkili oluyor? Bunlar üzerinden birazcık ben sizlere bilgi vereceğim bugün. Daha önce de bahsettiğim gibi retrolar aslında bizim bir takım geride bıraktığımız, üzerine çok fazla durmadığımız, tamamlanması gereken işleri halletmemiz için aslında son derece uygun zaman dilimleridir. Bizler bu zaman diliminde yeni bir işe başlamaktansa, bunun altını bakın çok dikkatli çiziyorum, kesinlikle pek çok astrolog size der ki Merkür Retro zamanında yeni bir işe başlamayın.
Elinizdeki mevcut işleri tamamlayın. Geri dönün, yapmayıp neyi bıraktığınız varsa bunları tamamlayın. Evet, bu konuda kesinlikle arkadaşlarıma da ben hak veriyorum, meslektaşlarıma da. Kesinlikle yeni bir işe retro esnasında başlamayın. Bunu kesinlikle tavsiye ediyorum sizlere. Neler olabilir? Belki bir iş teklifi, daha önceden aldığımız bir iş teklifi vardır söz konusu. Buna bakarız. Ancak koşulları aslında çok da iyi değildir ve bizler o an bunu yeterli bir şekilde değerlendiremeyebiliriz. Bunu yeterince bir şekilde inceleyemeyebiliriz. Dolayısıyla o anda hani ne yapıyoruz? Boş bulunup belki bu teklifi kabul edebiliriz. Sonra bir bakıyoruz ki aslında o başladığımız iş bizim umduğumuz gibi ilerlemiyor. Koşulları çok daha farklı. Ne oluyor? Bir takım hayal kırıklıkları söz konusu olabiliyor. Yine çok fazla sorulan bir soru. Eski ilişkiler gündeme gelebiliyor özellikle retro zamanlarında. Neden? Çünkü aslında kişinin aklının bir kenarında kalan bir şeydir, ilişkiye yönelik bir olgu. Sorarlar hani eski sevgilim geri aradı ve vesaire, görüşelim mi? Tekrar ilişkiye başlayalım mı? Ben Merkür Retrolar için her zaman şunu öneriyorum. Geride kalan hani bir ilişki varsa ve özellikle bu ilişki Merkür Retrosu zamanında gündeme geliyorsa hani retro hareket bir süre sonra düze döndükten sonra tekrar ilişki eski haline gelebiliyor. Yani ilişki tekrar kopma noktasına gelebiliyor. Tekrar bir takım zorluklar söz konusu olabiliyor. Dolayısıyla bu sebepten ötürü ben retro zamanında gelen arkadaşlarımızın ilişkilerine başlamalarına da çok hani sağlıklı ve sıcak bakmıyorum açıkçası. Bu şekilde sizlere ufak bir bilgi vereyim. Peki kimler için söz konusu olacak? Birazcık onlar üzerinden konuşacağım. Özellikle yükselen yengeçler ve yükselen koç burçları eski ilişkileriyle son derece haşır neşir olmak durumunda kalabilirler. Daha önceden görüşmeyi bıraktıkları bir takım beyefendiler veya hanımefendiler varsa tekrar ilişkileri söz konusu olabilir. Tekrar gündemlerine gelebilirler. Fakat çok da sıcak bakmamanız gerektiğini ben size her zaman tavsiye ediyorum bu konuda. Dediğim gibi bu tarz konular hayal kırıklığına, tekrar yanılmalara her zaman açık olabilecek şeyler. Dolayısıyla çok iyi değerlendirmek lazım. Yine daha önce bahsettiğim gibi belki bir iş teklifi, özellikle Dolunay'dan sonra yengeç burçları için söz konusu olacak Merkür Retro ile beraber kombine olmuş bir şekilde. Yine iş tekliflerini çok iyi değerlendirmek, İkizler Burcu için yine geçerli, yükselen İkizler Burcu için bu haftalarda hem CV'lerini aslında tekrardan düzenleyebilirler, hem de yeni iş başvurularını, daha doğrusu geride bıraktıkları ve kontağının yarım kaldığı iş başvurularını tamamlayabilirler. Bu şekilde davranabilirler. Hem ikizler olsun hem koç olsun ve yengeç olsun özellikle etkilenebilecekleri bir dönem var önlerinde. Ve birazcık da ben bu ayda gerçekleşen ay tutulmasından bahsetmek istiyorum. Özellikle tutulmalar konusu son derece önemli. Ay tutulmamız Koç burcunda gerçekleşiyor olacak 8 Ekim'de. Neden önemli, niçin hani önemli derseniz eğer. Yüzyıllar boyunca aslında tutulmalar Astrologlar tarafından, pek çok kadim uygarlık tarafından da bilinen fakat son derece korkuyla karşılanan olaylar oluyorlar. Ve pek çok danışanımdan da ben soru alıyorum, pek çok takipçimden de soru alıyorum. Eyvah, bir ay tutulması var, şimdi ne yapacağız? Genellikle bu konu hakkında pek çok kişi endişeli olabiliyor. Bu konu hakkında birazcık tabii bilgi verirsem sizlerin de biraz olsun hani endişesini azaltabileceğimi düşünüyorum. Öncelikli olarak şunu belirtmeliyim ki tutulmalar kesinlikle korku duyulması gereken olaylar değildir. Nasıl işler, nasıl çalışır ondan bahsedeyim size biraz. Genellikle tutulmalar bizlerin hayatlarında belirli alanlarda ilerleme sağlayabilmesi açısından bizlere sunulmuş joker kartları gibi çalışır. Herhangi bir olay üzerinde, herhangi bir iş üzerinde, örnek veriyorum, bu sizin özel hayatınız olabilir, bu sizin iş, kariyer hayatınız olabilir. Bu alanlarda hızlı bir şekilde ilerleme kaydedebileceğiniz bölgeler oluyorlar. Nasıl oluyor? Örnek veriyorum, kariyer alanınızda bir ay tutulması gerçekleşiyor. Hızlı bir şekilde işinizle alakalı yol alıyorsunuz ve buna göre değişikliklere gidebiliyorsunuz. Belki normal transitlerle 6 ay veya 7 aylık olacak bir olay tutulma sayesinde yaklaşık 2 haftalık bir sürece kadar tekabül edebiliyor. Yani hızlı şekilde ilerlemeler kaydedebiliyoruz. Dolayısıyla tutulmalar konusunda aslında endişelenmemizi gerektirecek bir durum yok. İlişkiler alanında da bu böyle. Pek çok soru geliyor, çok fazla endişeli insanlardan sorular alıyorum. Diyorlar ilişkim ne olacak? İlişkimle alakalı bir tutulma var. İlişkim sona mı erecek? Ben her zaman şunu söylüyorum. Tutulma ve benzeri durumlarda ilişkileri bizler tekrar gözden geçiririz. Tekrar analiz ederiz. Eğer ki geleceğe yönelik bir ilişkimiz varsa tutulma anında bu ilişki daha da hızlı bir şekilde yol alarak ciddiyete binecek. Belki nişan, söz, evlilik gibi bir takım durumlarda hayatımızda söz konusu olacaktır. Fakat dikkat etmemiz gereken bir nokta, eğer ki ilişkilerimiz birazcık zedelenmişse, biraz olsun zorluklar içerisindeyse bunu tekrar değerlendirdiğimizde aslında bu ilişkiye devam etmemizin bizler açısından çok da uygun olmadığını düşünebiliriz. Dolayısıyla mevcut ilişkimiz evet belki bu noktada tıkanabilir, bu noktada bir takım zorluklarla karşılaşabilir ve ilişkimizi sonlandırmaya karar verebiliriz. Ama bunlar tabii ki de hepimizin hayatında gerçekleşecek diye bir takım durumlar yok. Kesin bir olgu yok. Hepimizin haritası kendisine özel, hepimizin yükselen burçları, hepimizin gezegen yerleşimleri son derece farklı. Dolayısıyla hani genel bir yorum okuyup endişelenmek yerine kendi haritalarımız hakkında birazcık daha bilgi sahibi olarak bu şekilde incelersek çok daha rahat hareket edeceğiz. Bugün programımın son 10 dakikasında sizlerden hem Twitter hem de Facebook üzerinden sorularınızı alıyor olacağım, hem de yorumluyor olacağım. Özellikle doğum saatini bilen arkadaşlarımız, doğum tarihleri net olan arkadaşlarımızın hem yükselen burçlarını hem de ay burçlarını sizlerle paylaşıyor olacağım ben burada. Twitter adresimden Zeynep Hansoy'dan bana rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Kısa bir reklam aramız olacak. Bundan sonra burçların bu hafta nelerle karşılaşacaklarını, hem tutulmalarla hem de Merkür Retro'da nelerle alakadar olacaklarını sizlerle paylaşıyor olacağım. Şimdi görüşmek üzere.